Geçelim. Zahide, bir cilt. Şimdi cildinizin, tabii cildinizin sağlıklı olması, ışıltılı olması, kırışıklığınızın azalması için çok basit bir şey yapacağım ben şimdi size.
Cildimizi güzelleştirelim. Kırışıklıklara sebep oluyor madem.
Zahide bir...
Ay siz buraya cevizle badem getirmişsiniz.
Hangisini o başka bir şey için kullanacağım onu.
Ha, bu başka bir şey için mi? Tamam.
Zahide şunu alalım ya, bu bize yeterli olur.
Olur olur. Hepsi işimize yarar. Ha, tamam.
Şunu sana vereyim. Şunu sana vereyim. Çok basit bir karışım yapacağız. Karışımımızın birinci maddesi.
Kağıtlar, kalemler hazır, süper. Hı.
Birinci madde geliyor. Evet, cildi anlatıyoruz canım arkadaşlarım. Birinci madde bu. Cimi Cipcim mi görecek? Kim görecek? Şu parmağımdaki küçücük şeyi.
Siz elinizde tutun ya da ben şöyle yapayım isterseniz.
Senin daha kırmızı olduğu için arada gözükebilir.
Şöyle. Ha. Görünebilir. Bakın şöyle.
Görüyor mu? Zahide'nin elindeki. Bu ne biliyor musunuz? Ne bu? Balık yağı dediler. Var mı arttıran? Söyleyeyim ben size.
Şöyle parıl parıl parlıyor.
Bu bir kapsül. E vitamini kapsülü. Cilt için en sağlıklı. Herhangi bir, çok da ucuz. Her yerden alabilirsiniz. Herhangi bir ticari şeyi de yok. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Hı hı. O benim elimde dursa siz onu öyle yapsanız.
Dursun, başka bir şey yapayım.
Ha.
Bir dakika. Elinde yapamam.
Yok ben burada şey yapacaksınız ya burada.
Allah korusun. Bir iğneyle
Ben de yapın onu.
deldim.
Ben de yapın. Benim elimde ya da ben şöyle yapayım mı? Siz bunu tutun.
Tamam.
Dur şimdi daha böyle bir narin bir görüntüyle.
Ben tutayım. Tamam.
Ha.
Aynen öyle. Hadi narin gör. Deliyorsun. Evet. Bu arada ben de şeşi beş oldum senin şeye bakış. Aman eline dikkat et.
Deldim.
Şimdi sıkıyorsun. Sıkıyorsun. Görüyorsunuz değil mi? İçinden tık tık tık. Bundan kaç tanesini?
Ay ağzımı da açmışım bir an ağzımı gördüm.
Çok az.
<laughs> Ağzı açık değil.
Çok az. Ben de sıkayım şunu. Sıkıyorum. Beni görüyor değil mi şu anda?
Ha, görüyor görüyor.
Evet, görüyor.
Hı hı.
Sıkıyorum. 3 ya da 4 tane. 3 ya da 4 tane.
Bu neydi bu? Bak kapsülün ucu kaldı bende bir tek.
E vitamini kapsülü ne için yapıyoruz? Cildinizi güzelleştirmek, taze tutmak ve bir tane daha şimdi yine yapacağım.
Onu yine ben alayım mı?
Kırışıklıkları, tamam al sana vereyim.
Onu ben alayım. Şunu şuraya koyayım bir dakika.
Al. Hangi yerini deldimse orayı bulup E vitamini kapsülünü herhangi bir yerden, eczanelerden alabilirsiniz.
Sıkıntı yok. Şöyle. Bu E vitamini kapsülünü nereden alacağım?
E vitamini kapsülü dediniz mi?
Ben bunu bir deleyim mi ki bir daha?
Başka bir yerden del.
Ha.
Başka bir yerden del, önemli değil. Küçük bir operasyon. Deldik ortasından. Sonra suyunu çok az. Sadece bize gördüğünüz gibi 3 tanesini delmemiz ve akıtmamız yetiyor.
Bu da boşu.
Şimdi o da boşu.
Ha.
Aynen öyle.
Ay bunlar da çok güzel.
Şimdi bunun üstüne sevgili Zahide bu dursun.
Şöyle elime süreyim.
Bu kadarcık bana yetecek çünkü.
Dur elime süreceğim.
Ha doğru. Elini.
Tabii hayırlı bir şey yaptık bak.
Hiçbir zararı yok.
Ha, güzel.
Cilt sağlığı için çok iyi. Bunun üzerine 3 şey ekleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi. Önce yerlerini bulayım ben onların.
E vitamini kapsülü aldık. İçmiyoruz bu sefer, süreceğiz. Çünkü biliyorsunuz cilt de geçirgenliği yüksek. Su içiyoruz ya, cilt de aynı şekilde su içer gibi her şeyi alıyor.
Aynen öyle.
O yüzden cildinize sürdüklerinize dikkat edin lütfen.
Aynen öyle. Şimdi bunun içine 2 çay kaşığı yoğurt ekledik. E vitamini kapsülünün. Her koyduğumuzda bir karıştıralım. Senden rica edeyim.
Tamam.
O çay kaşığı bana lazım olacak sonra.
E vitamini ve yoğurt.
Aynen öyle. 2 çay kaşığı.
E vitaminini eczaneden aldım.
Aynen.
Yoğurt da evde var.
Aynen öyle.
Karıştırdım.
Ekledik.
Üstüne 2 çay kaşığı limon ekledim.
Onu şöyle yukarıdan bir yaparken görelim, tamam.
Cilt. Şöyle limon ekliyorum. Göreyim ben de beni gören kamerayı. 2 çay kaşığı da limon ekledim. Onu da karıştırıyoruz Zahide.
E vitamini, yoğurt, 2 çay kaşığı da limon.
Evet. Ve en son maddem, yüzünüzde mikrobik yapıları, bakterileri, mikropları bildiğiniz öldüren bir besin var. Yani bu besinin böyle bir etkisi olduğunu duyunca şaşıracaksınız. Yüzünüzdeki, cildinizdeki mikropları öldüren, oradaki enfeksiyonları yok eden, mikroplarla savaşan bir madde. Nedir biliyor musunuz bu madde?
Bal mı?
Aynen öyle.
Biliyor bak benim kızlarım, evet.
Bal. Sizin kızlarınız tabii bu katıldıkları 8 milyon 672 bin 542.
Tabii onlar artık 8 senedir sağlık programı yapa yapa.
program olduğu için bir çay kaşığı da bal ekliyorsunuz. Sana bırakayım bunu da Zahide.
Ben şöyle alayım ya da tamam.
Sana bırakayım onu. Sen o işi iyi karıştırma işini iyi yapıyorsun.
Her şeyi yapıyoruz evelallah.
Aynen öyle.
Hah.
Şimdi bu karışım son derece küçük bir karışım. Çünkü cilt nereye süreceksiniz? Buralarınıza bir ekranda tabii arkadaşlarım beni görünce Zahide karıştırırken, ben sürülecek yerleri gösterirken bir kendimi de ekranda görürsem aynen öyle.
Şöyle önce bir göstereyim.
Aynen.
Tekrar içindekileri sayalım. E vitamini kapsülü.
Önce 3 tane E vitamini kapsülü koyduk. Özellikle kırışıklıklar için ve sağlıklı bir cilt için. Önce 3 tane E vitamini kapsülü koyduk. Üstüne 1 çay kaşığı bal ekledik. 2 çay kaşığı ya da 3 çay kaşığı yoğurt ekledik. Ve bizim önemli maddelerimizden bir tanesi yine 2 çay kaşığı limon suyu ekledik.
Nehir nerede?
Bu kadar basit.
Nehir gelsin Nehir.
Kim? Nehir mi gelsin?
Nehir gelsin. Nerede Nehir?
Nehir herhalde dışarıda şimdi Nehir.
Ha tabii şimdi kızcağızın içi.
Sulara kapıldı gitti. He.
<laughs> Hemen gelsin, bunu yüzüne süreyim.
Dolayısıyla bu karışımı dudak kenarlarınıza, kaşlarınızın kenarına, evet nihayet gördüm kendimi. Kaşlarınızın kenarlarınıza, dudaklarınızın kenarlarına ve şu sarkan bölgeye sürdüğünüzde gerçekten sıkı, aynen öyle, gıdınızın altına, evet.
Şuraya. Gel bir tane. Gel. Şimdi peki hanımlara şurada ne yapsın?
<laughs> Nehir'i de her yerde kullanıyor. Cüneyt Arkın filmlerinde ölüp ölüp geri gelen şey vardır ya böyle. Onun gibi Allah korusun.
Nehir de ileride çok iyi bir televizyoncu olacak. O da İzmirli memleketlim benim.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah yolu bahtı açık olsun.
Aa, ben de 9 Eylül mezunu olduğuma göre 3 İzmirli olduk.
Bütün kızlarımı, ben de 9 Eylül mezunuyuz.
Tamam, 3 İzmirli olduk.
Sen hangi okul mezunusun?
Ege Üniversitesi.
Bir 2 9, bir Ege olur, iyidir, tamam.
Sakıncası yok. Kardeş okuldur.
Şimdi nerelere sürsün? Siz gösterin.
Şimdi bir gayet basit. Nehir gel. Tabii Nehir'in şeyi yok da derdi. Görüyor değil mi beni kamera?
Hı hı.
Şu bölgeler. İkincisi şöyle mi geleyim?
Hocam siz çok şey yapmayın da sadece eliniz, evet.
Tamam. Şu bölgeler. Kırışıklık için başını çeviriyorsun. Şu bölgeler. Tabii mümkün olduğu kadar dairevi hareketler unutmayın. Oraya sürüyorsunuz.
Niye dairevi hareketler?
Niye? Çünkü oradaki kasların yapısına uygun hareketler. Orada çünkü öyle bir şey var. Elimi böyle <laughs> tutuyorsun.
Ha. <laughs> Hocam elini bağlayacağım yayında var.
Evet, başını kaldırıyorsun. Aynı şekilde Çenenizin altına, gıdık bölgenize, çok sarkma vesaire riski ailenizde var mesela. Bir baktınız ki anneniz burada bir gıdıkla dolaşıyor. Bilin siz de öyle dolaşacağınız yani sonuçta.
Ha, aynen öyle.
O yüzden 20-22 yaşında olmanın önemi yok.
Bak bir de şuralar, şuralar.
Başlayarak evet aynen buradan buralara kadar bu karışımı sürdüğünüzde hem kırışıklıklarınızın hem cildinizin sarkması için son derece faydalı.
Şuralar, oralara da ha.
Şimdi de çok mevsimi sarkmaması için.
Sarkmaması için. Ha, güzel.
Şimdi de çok mevsimi. Yani ne çok soğuk ne çok sıcak olan havalarda bunu kullanmanın tam mevsimi. Dolayısıyla bu gösterdiğim şeyi mutlaka yapmalarında fayda var.
Peki, şimdi bu tarifi aldık. Ne zaman yapalım? Sabah mı, akşam mı? Üzerinde kalsın mı?
Bunu haftanın 3 günü, güzel soru.
Yüzümüzü yıkayalım mı?
Haftanın 3 günü yaklaşık 10-15 dakika, 20 dakikayı geçmesin, cildinizde kalsın. Sıcak suyla değil yıkadığınızda, ılık suyla ya da çok hafif soğuk suyla ama ılık su en iyisi. Niye sıcak suyla değil? Sıcak su cildi kurutur. Kuru ciltte bütün kırışıklıkların ve bütün cilt problemlerinin başlangıcıdır. Onun için bunu bu şekilde yıkarsanız faydalı olur ama hep söylüyorum. Ciltle ilgili bir problem varsa önce gideceğiniz yer neresi? Mutlaka mutlaka dermatolog arkadaşlarım.
Dermatolog.
Şimdi ciltle ilgili bir şey söylemişken bir şey daha söyleyeyim. Zayıfladınız, ne oldu? Çatlaklar oluştu.
Hem de nasıl oluşuyor ve sarkıyor.
Gönderebiliriz.
Nehir'cim çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Nehir.
Sağ ol bir tanem.
Zayıfladınız, çatlaklar oluştu. Veya ne oldu başka?
Hayır, zayıflamaya da gerek yok.
Mesela.
Normalde de mesela görüyorum kadınların buralar, buralar, hamilelikten sonra çatlaklar, şuralar, her tarafı gösterdim yalnız ama <laughs> çatlakların oluşabileceği de çok yer var.
Evet. Evet. Ya da arkası açık ayakkabılar giyeceksiniz. Yaz geldi ve tamam arkadaşlar.
Topuklarda sıkıntı var mesela, çatlak var.
Topuklarda yine oldu aynı şekilde. Hamilelikten sonra çatlaklar oldu. Ne süreceksiniz biliyor musunuz? Çok basit.
Ne? Ne süreceğiz?
Buğday tohumu yağı. Buğday tohumu yağı aynen.
Buğday tohumu yağı.
Buğday tohumu yağı herhangi bir nedenle oluşan çatlaklarda son derece faydalı. Ya da başka bir probleminiz oldu. Diyelim ki her tarafınız sık sık yaralar çıkıyor vücudunuzda.
Bu çok önemli söylediğiniz, biliyor musunuz? Çünkü ben çatlaklar konusunda geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor diye çok şey duyuyorum.
Hangisi?
Buğday tohumu yağı.
Çatlaklara sürdüğünüzde çok çok etkili. Yalnız buğday tohumu yağının bir etkisi var. Herhangi bir yerde kullanmadan önce şu bölgeniz aslında bütün yağlar için geçerlidir biliyorsun.
Ha, bir denemek lazım.
Şu küçücük bir yere sürerek kızarıklık, kaşıntı vesaire bir problem oluyor ise sizin ona karşı alerjiniz vardır.
Alerjen var mı?
Daha fazla yerde kullanmayın demektir. Önce burada bir deneyin. En güzel denenecek yer de bu kısımdır. Baktınız ki onu oraya sürebilirsiniz.
Burada kızarıklık olmazsa vücudunuzda uygulayabilirsiniz.
Bir şey daha söyleyeyim. Bu kadarını söylemişken gene önemli bir şey.
Nedir? Hadi söyleyin.
Vücudunuzda yaralar çıkıyor diyelim. Sık sık. Ağzınızda aftlar çıkıyor. Basit bir şey var. Bunu kullanabilmek için vücudunuzda bakır eksikliği vardır demektir. Bir kere mutlaka bir bakır baktırın. Arkasından da bakırı en çok içeren besin nedir biliyor musunuz?
Nedir?
Ben size ıspanak dediğimde ne aklınıza geliyor?
Bakır baktırın.
Ispanak. Ne var? İçinde demir değil mi? Söyleyeceğim besinin içindeki demir ıspanaktan daha fazla.
Çok daha fazla.
Bir de bakır var. Vücutta çıkan bu yaralarda sık sık kullanın. Adı da maydanoz. Maydanoz vücutta çıkan yaralarda.
Ha.
Söylemişken bir şey daha söyleyeyim. Zırt pırt saçınız dökülüyor.
Hadi söyle.
Gidiyorsunuz dermatologlar şunlar bunlar. Önce bir çinko baktır.
Ha, çinko eksikliğinden de.
Çinko saç dökülmeleri ve gençsiniz. İkide bir sivilce çıkıyor. Mutlaka altında çinko eksikliği olabilir. Gidin bir çinko baktırın. Eğer eksikliği varsa ona göre tedavi yaptırın diyelim. Onu da söylemiş olalım bu arada.
Peki, bu arada seni tekrar alabilir miyim hayatım? Şu vücudunuzda bazı yerlerde kızarıklık varsa elbette dermatoloğa görünün. Ama şimdi iç hastalıkları uzmanı da bulmuşken vücudunuzdaki bazı şeylerin geri dönüşünden de olabilir mi diye iç hastalıkları kısmını size sormak istiyorum. Bir gösterir misin bebeğim? Dur sana hemen mikrofonu da uzatayım.
Şimdi bir kere buradaki bir lekeyi şunu gösterelim. Nereden görüyoruz? Evet. Çok basit bir test yapın.
Ha.
Bu leke eğer alerjikse, ürtiker deriz ya, kurdeşen diyorlar halk arasında, kurdeşen. Ürtikerse bakın şimdi yaranın iki tarafından, bu lekenin iki tarafından tuttum çektim. Yok olmuyor.
Ha.
Evet, olmuyor.
Hala var. Ha demek ki bu alerjik kökenli bir şey değil bir kere. Eğer alerjik kökenli bir yara olsaydı bu, ürtiker olsaydı, kurdeşen olsaydı iki kenarından çekip açtığımda oradaki kırmızılık tamamen kaybolacaktı.
Giderdi.
Çok basit bir kendi kendinize alerji midir değil midir buna bakıyorsunuz.
Tut bebeğimi daha öyle bir de. Burada da var mı?
Şimdi
Onda başka daha yukarıda var. Yeni, bunlar yeni yeni olmaya başlıyor.
ben bu tür şeylerin romatizmal değişikliklere bağlı olduğunu düşünürüm bu problemde.
Şunlar.
Ama ayak tabii şurada gösterebilirsiniz.
Şunları da görebilir miyim? Şunları da yakından şöyle. Bu kısmını göreyim.
Şurada.
Büyük olanı gördüm de bak bunlar da.
Hı. O yeni oldu.
Ben bunun biraz daha alerjiye bağlı olduğunu biraz daha romatizmal kökene bağlı olduğunu düşünürüm.
1, 2.
Ama ayakta başka bir şey daha var. Şimdi ayaktaki ne oldu?
Ayaktakini göstereceğiz.
Bitti diye çırpınıyorlar.
Şunu bir gösterin.
Bunların nedeni de
Bir gösterin ama şu kızı. Onların nedeni de reklamlardan sonra özür diliyorum ara vermem gerekiyor. <laughs> Dönüşte aynen bu pozisyonda bulacaksınız bizi efendim.
<laughs> ben böyleyim.
Az sonra buradayız.
Parmağım burada olacak.
Az sonra buradayız.
Söz parmağım burada olacak.